Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük ve çok önemli bir konu için desteklerinizi ve yardımlarınızı isteyeceğim. Şimdi herkes arkadaşlar bu videoyu beğeni yağmurlarına ve yorum yağmurlarına tutuyor ve bu videoyu herkes abone olmasını sağlıyoruz ve herkes arkadaşlar bu videoyu gönderiyoruz. Meclis bugün açıldı ve artık bu iki hafta içerisinde sesimizi duyurma zamanı geldi. Tüm herkes arkadaşlar sevdikleri için mahkum olsun, mahkum yakınları kim olursa olsun arkadaşlar, herkes sevdikleri için milletvekillerini, meclisi, parti başkanlıklarını, ulaşabileceğiniz her yeri af konusunda arkadaşlar ikna etmek için telefon yağmuruna tutalım ve arayalım, sesimizi duyuralım, bir çığ gibi büyüyelim ve kenetlenelim, güçlü olalım diyoruz arkadaşlar. Lütfen videoya başlamadan önce bunu ricada bulunuyorum. Sesimizi duyuralım. Meclis tatile girmeden şu Covid izninde bahane ederekten güzel bir şekilde infaz bir düzenlemesini elde edelim. Kapalıdakileri de kurtaralım ve Covid izninde olanları da arkadaşlar bir daha da o cezaevine göndermeyelim. Şimdi birlik olma zamanı. Lütfen arkadaşlar, lütfen videoyu beğeni, yorum, abone yağmuruna tutuyoruz ve her tarafı arıyoruz arkadaşlar. Şimdi hep beraber videomuza bir göz atalım. Bizi neler bekliyor, neler yapabiliriz? Biz birlikte güçlüyüz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmamak istiyoruz ve unutturmayalım da, tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, mecliste gündem af olmalı. Her tarafa sesimizi duyurma zamanı geldi ve geçiyor. E Y T'lilerden daha da başarılı olacağız arkadaşlar. Buna inanıyorum. İlk hafta biliyorsunuz memur maaşları, emekli maaşları derken sıra bizlere de gelecek. Bu iki hafta içinde sesimizi duyurmamız lazım. Birlik ve beraberlik içinde olmamız lazım. Bunları yaparsak arkadaşlar gerçekten şu iki hafta dişimizi sıktığımız zaman her yönden her arkadaşlara, her bir kişilere, her milletvekillere ulaşırsak, videolarımıza abone olup yorumlar yaparsak, beğeniler yaparsak ve her kitlede sesimizi duyurabilirsek gerçekten bu iki hafta içerisinde bizim için çok güzel sonuçlar doğuracağına inanıyoruz arkadaşlar. Ve umutluyuz da, bu umudumuzu yitirmememiz lazım. Lütfen sizler de elinizi artık taşın altına koyun. Sevdikleriniz için, çocuklarınız için, eşleriniz için, yani kim olursa olsun onlar için sizler de artık elinizi taşın altına koyaraktan desteklerinizi hiçbir zaman esirgemeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz infaz düzenlemesiyle ilgili bir takım Yani Adalet Bakanı, Cumhurbaşkanı sunumlar yaptı. Adalet Bakanı işin içinde olduğu için her ayrıntıyı, detayı ve incelikleri hepsini biliyor. Çünkü alt komisyonda başkanlık yapmıştı. Orada biliyorsunuz meclise gelmeden önce bütün yasalar olsun, ne olursa olsun her türlü şey arkadaşlar önce meclis alt komisyonuna geliyor. Eğer oradan meclis alt komisyondan onaylanıp geçerse ondan sonra meclise geliyor. Bu yüzden Adalet Bakanı olmasındaki en büyük avantajımız arkadaşlar kendisinin de bu alt komisyonda başkan olarak görev yapması ve avukat olmasından dolayı biz faydalıyız ve bu yönden de bir avantajımız var. Bunu iyi bir şekilde kullanmamız lazım. Gerektiği kadar Adalet Bakanı'na da telefonlar açıp yardımlarımızı isteyebiliriz. Milletvekillere dertlerimizi söyleyebiliriz. Çünkü sıkıntılarımız gerçekten çok büyük. Yani öyle anlatmakla veyahut da göstermekle bitecek kadar değil. Hangi mahkuma veyahut da hangi mahkum yakınına gidersek gidelim, dinlediğimiz zaman o kadar sıkıntılı zamanlar, o kadar sıkıntılı zahmetleri anlatacak ki, yani bunları arkadaşlar birleştirsek senelerimizi alır. O yüzden hangi kapıyı çalarsak çalalım, hangi mahkum yanına gidersek gidelim, binlerce dertler ve sorunlar bizleri bekliyor. Ve bunları aşmanın en büyük yolu da o mahkumlara bir şans daha vermek, temiz bir sayfa açmak, o insanları ailelerine geri kavuşturmak. Çünkü o insanlara, ailelerine bakan kişiler bunlar ve bunlar da yetince artık derslerini çıkarmışlardır. Eğer derslerini çıkarmayan olursa zaten tekrar suç işleyerekten cezaevine tekrar gideceklerdir. Bunda da şüphe yok ve bu da kaçınılmaz olarak görünüyor arkadaşlar. Biz bunları söylemekten de hiçbir zaman çekinmek de çekinmeyiz de. Biz de doğru neyse biz onu söyleriz arkadaşlar. Biz bu ay içinde güzel bir şekilde infaz düzenlemesini bekliyoruz. Covid izninin tekrar uzatılmasından yana değiliz. Aksine kalıcı bir çözüm üretilmesini istiyoruz. Çünkü insanlar artık iş güç yapamaz hale geldiler. Her an çağırabilirler. Ben bu işi yaptığım zaman buraya yatırdığım para gidebilir. Veyahut da iş konusuna atılamıyor. Veyahut da ileriyle ilgili bir gelecekle ilgili planlar veya projeler çizemiyor. Yaptığı her işte de yarın beni çağırırlar korkusundan dolayı da istedikleri temelleri atamıyor bu işlere. Bu yüzden uzatmaktan ziyade kalıcı bir çözüm getirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bizler bunları düşünüyoruz. İnşallah da bu konuyla ilgili mecliste bir takım çalışmalar var ve gündeme de gelir ve bundan da bizler de kazançlı bir şekilde çıkmış oluruz. Evet arkadaşlar, biz de bu yüzden zaman kaybetmeden lütfen arkadaşlar, lütfen beni eğer en ufacık bir yanınızda değerim varsa, saygım varsa veyahut da bir hatırım varsa lütfen arkadaşlar Dediğimi yapın. Tüm çevrenizdeki insanlara bu durumu anlatın ve herkes ulaşabildiği kişilere ulaşsın. Gündeme şu af konusunu artık getirdik ve bir daha da bu af konusundan gündemden düşmeyelim. Milletvekili olur, belediye başkanı olur, bakan olur, kim olursa olsun partideki veyahut da parti dışındaki tüm tanıdıklarınıza bu konuyu dile getirin ve bunu da gündeme getirmelerini söyleyin. Meclisi binlerce kez gerekirse arayın. Gerekirse Adalet Bakanı olsun, gerekirse adaletteki çalışanlar olsun, milletvekilleri olsun. Lütfen kendi bu konunuzdaki zor durumunuzu dile getirin, anlatın. Hassasiyetini de ne şekilde anlatırsanız bu kişiler de bunları görecektir arkadaşlar. Bunu söylüyoruz. Onun dışında bu videoyu yorumlar ve beğeniler yağmuruna tutmamız lazım. Binlerce beğeni olması lazım bu videoda arkadaşlar. Binlerce yorum olması lazım ki bizler de bakın arkadaşlar böyle bir videomuz olduğu halde ve biz binlerce kişiyiz, binlerce beğenimiz ve binlerce yorumumuz geliyor diyebilelim arkadaşlar. Bizler birlikte olursak güçlüyüz. Eğer birlikte olmazsak gerçekten hiçbir gücümüz yok. Bunu söylemekten artık yani nedense bir türlü birlik ve beraberliğimiz olamıyor. Aslında bizler çok güçlüyüz. Bizler bazı insanlar var o kadar çabalar sarf ediyor ki ama hep beraber olursak bu gücümüzü yerine getirebiliriz. Bin kişiysek hep beraber bin kişi olaraktan bu taşı elimizi altına koyaraktan bu kazayı, bu enkazı ortadan kaldırmamız lazım. Sevdiklerimize ulaşmamız lazım. Bakın kaç bayram geçti. Sevdiklerimize ulaşamıyoruz. Bunun en büyük sorunlardan birini de büyüklerimizden ziyade kendimizi de aramamız gerekiyor. Sesimizi yeterince duyurmamız gerekiyor. Nasıl E Y T'ler söke söke aldılar. Cumhurbaşkanı ne diyordu? Ben hiçbir şekilde seçim dahi kaybetsem bu E Y T'yi vermeyeceğim diyordu. Ne değişti arkadaşlar? E Y T'yi verdi ve şu an yine gündemde ikinci bir E Y T, üçüncü bir E Y T, kademeli bir E Y T gündeme geliyor. Bunu düşünmek tar- yani tartışmaya bile gerek yok. Düşünmemiz lazım. Çünkü bu kişiler birlik beraberlik içinde hep beraber oldular ve üzülerek diyorum ki söke söke istediklerini aldılar. Biz de, bizler de birlik ve beraberlik içinde bu yapılan haksızlıklara, Türkiye'deki nasıl yüzde yetmiş yedi bir adil yargılanma olmamışsa, buradaki haksızlıkların giderilmesi için bizler burada hakkımızı aramak için arkadaşlar birlik beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Başka hiçbir şekilde değil. Bizler gidip suç işleyerekten kendi sesimizi duyuralım demiyoruz. Hakkımızı arayacağız arkadaşlar. Kanun neticesinde ne bizlere el veriyorsa, ne bizlere yol gösteriyorsa gidebildiğimiz kadar giderekten sesimizi duyurmaya çalışmamız lazım.
Ben her zaman bunu söyledim ve her zaman da yanınızda olacağımı söylemiştim. Ben elimden geldiğimce, bakın görüyorsunuz, elimi taşın altına koyuyorum ve sizlere her konuda da yardımcı olmaya çalışıyorum. Her zaman sizlerle birlikte dertlerinizi dinleyerekten, yani bir kişiye de günde yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Lütfen sizler de bunu yapınız. Sesimizi duyurunuz. Yani elinizden geldiğince maddi imkanlarınız varsa maddi imkanları olmayan mahkum yakınlarını bulalım. Mahkumları bulalım. En azından onlara destek olalım. Bunları hep yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bizler birbirimize düş- düşkün olmamız, birbirimize kenetlenerekten güçlü olmamız gerekiyor. O zaman kim gelirse gelsin bizi hiçbir şekilde yıkamaz diyoruz. Ve meclis açıldı. Bugün birinci günü meclisin ve gündemde pek çok konular var. Bu konular içinde biz de olmamız gerekiyor diye söylüyoruz arkadaşlar. Elimden geldiğince videolar yaparaktan sesimizi duyurmaya çalışacağız. Sizlere gelen bilgileri vermeye çalışacağım. Af konusunu gündemde tutaraktan herkese bu konuyu duyurmaya çalışacağım. İnsanların mağduriyetini dile getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir videomun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Bizlere ulaşmak istiyorsanız Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Yine Telegram grubumuza girmek istiyorsanız da yorumlar bölümündeki linki tıkladığınız zaman Telegram grubumuza tamamıyla hepsi ücretsiz olaraktan katılabilirsiniz. Bizler sizlerden hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Bir Allah razı olsun bile bize demeniz yeter arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.